Karşınızda bir adet maviş ve onu oraya sokmuş biri.
Kiev'e saldırı düzenledi. Bir binada hasar oluşturdu. Yangın çıktı. İtfaiye Poland bölge saldırının bir
Öldün mü? Kameraya bak. Çık kız.
Rusya'nın paramiliter konseyinin Rusya Wagner'in ortaya
Kameralar seni çekiyor. Mavi. Kamerayı salla kız.
gösteren video paylaştı.
Tut bakayım kamerayı.
İki uçak ondan fazla
Aferin sana. Gerizekalı.
yer aldığı belirtti.
Girme. Özürlü müsün?
Bulunan ağır silahların Rusya Silahlı Kuvvetleri'ne teslim edilmesine yönelik hazırlıkların başladığını duyurmuştu.
Hmm. Sen biliyorsun. Kamerayı ısırıyor.
Adada iki yönetim federasyon çağrısında bulundu.
<laughs>
Aldan öneriye sert tepki gösterdi. Kıbrıs'ın geleceğinin üçüncü taraflarca
Ya. Mirket. Burnunu yesinler. Bunun burnuna bakın burnun.